Toplamda dostlar yirmi milyon gibi bir emekli olacak yani Türkiye'de. Yunanistan'ın nüfusu da on milyon. Bu yirmi milyonluk eli boş dayıyı salsak Atina'ya girmemiz beş dakika. Sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bizler gayet iyiyiz. Bugün yine çok çok önemli bir konuyu sizlerle beraber konuşacağız. Biliyorsunuz, özellikle şunu demek istiyorum sizlere. Türkiye'de yaşayan biri temettü emekliliği, temettü yatırımı yapmak zorundadır. Evet, gayet keskin bir cümle ama bunda ısrarla söylüyorum. Neden Türkiye'de yaşayan biri temettü emekliliği ya da temettü yatırımı yapmak zorunda? Size farklı bir örnek vereceğim ve bunun neden bizim için hayati bir önem olduğunu size söyleyeceğim. Lütfen dikkatlice dinleyin dostlar. Zaten ne dedik? Temettü emekliliğinin olmazsa olmazı sabır. Ve bu videoda ilk o sabrı lütfen bizlere gösterin. Muhakkak hayatınıza dokunacak bir değişiklik, bir sistem. Şimdi dostlar, Türkiye'de on üç milyon emeklimiz var. Evet, şu an Türkiye sınırlarında S G K'nın maaş ödediği on üç milyon emekli var. Cidden iyi bir sayı. İlk etapta iki buçuk milyon kişi emekli olacak. Bu yeni çıkan E Y T gündemi sürekli meşgul etti. E Y T ve E Y T'lilerin mücadelesi sonuç verdi ve ilk etapta iki buçuk milyon kişi emekli olacak. Şimdi bunları anlatıyorum ama lütfen burayı dinleyin. Cidden temettü emekliliğin ne kadar önemli olduğunu, nasıl bizim için önemli teşkil olduğunu oraya bağlayacağım. Şimdi dostlar, dedim ki on üç milyon emeklimiz var. iki buçuk milyon ilk etapta E Y T'den emekli olacaklar ve bu toplamda birkaç yıl içinde altı milyon kişi bu E Y T'den yararlanacağını düşünülüyor. Toplamda dostlar yirmi milyon gibi bir emekli olacak yani Türkiye'de. yirmi milyon ciddi bir rakam. Yani şöyle diyeyim, Yunanistan'ın nüfusu da on milyon. Yani bir mukayese ettiğimizde e, olayın ciddiyetinin farkına varın. E, yaşlı nüfusumuzun. Bir de zaten gündemde sürekli hani bir Türkiye Yunanistan çekişmesi var ya. Yani bize racon kesen Yunanistan'a bu yirmi milyonluk eli boş dayıyı salsak neler olur düşünün. Yani bu böyle bir ciddi rakam yani inanın Atina'ya girmemiz beş dakika.
Vallahi bak yüz elli beşi ararım.
Yani maksimum beş dakika. Velhasıl e, işin şakası tabii dostlar. Yani ciddi bir emekli sayımız var. Şimdi bunu neden anlatıyorum? Şimdi bu yirmi tane emekliyi finanse eden S G K değil mi dostlar? Bunu S G K nasıl finanse ediyor dostlar? Bizim çalışan genç nüfusumuzla. Bu bir döngüdür, bir döngü. Çalışanlar S G K prim ödüyor, S G K bunları alıyor, emeklilere dağıtıyor. Yani bir nevi aracı kurum mantığı, aracılık yapıyor. Türkiye'de şimdi problem ne? Artık eskisi gibi dostlar biliyorsunuz genç nüfusumuz yok. Ya da şöyle diyeyim, genç nüfusumuz giderek azalıyor. Bu, bunu zaten sürekli dile getiriliyor. Şimdi burada bizim için hayati nokta şurası. Türkiye'de çalışan nüfus, hani belki rakamları biraz yanılabilirim, otuz milyon. Bu otuz milyon kişi çalışıyor, hizmet veriyor, S G K primi ödüyor ve helali hoş olsun emeklilerimiz bu para ödeniyor. Onlar da bir şekilde hayatını devam ettiriyor. Türkiye'deki sürekli S G K sistemi, Ya da S G K e, sisteminin eleştirilmesinin en büyük nedeni bu. Yani S G K artık dönmüyor, S G K çökecek demesinin bu. Yani otuz milyonluk çalışan nüfus yirmi milyonun emekli maaşını ödemiyor. Ya normalde bu şöyle olmalıydı. otuz milyonluk genç nüfus cidden beş altı milyon emekliyi sürdürülebilir olarak devam ettirirdi. Ama şu an bizim rakamlarımız kesinlikle ve kesinlikle S G K ileriki dönemlerde emekli olacaklara büyük sıkıntılar doğuruyor. Bunu uzmanlar bile söylüyor dostlar. Yani bizim Türkiye özelinde bakarsak zaten en düşük emekli maaşı beş bin beş yüz T L. Bakın niye beş bin beş yüz T L? Devlette normalde asgari ücret sekiz bin beş yüz T L. Yani devlet diyor ki yanında birini sekiz bin beş yüz T L altında çalıştıramazsın. Çünkü neden? Asgari tutar bu. Ama bir emekli beş bin beş yüz T L maaş alabiliyor. Çünkü neden? Maalesef S G K'nın bu durumundan dolayı artık çalışan kısım emekli neredeyse eşit geldi. Eşit olduğundan dolayı artık çalışan kısım emekliyi finanse edemiyor. O yüzden emekli maaşlarında zam konusunda radikal olamıyor hükümet. Şimdi bunların haklı haksız nedeni var. Bu ayrı bir tartışma konusu. Biz şu an temettü emekliliğine bağlayacağız olayı. Yani arkadaşlar emekli olmak Türkiye'de zorlaşıyor. İnanın on yıl sonra, beş yıl sonra daha da zorlaşacak. Asgari ücret atıyorum kırk bin lira olacak. En düşük emekli maaşı alan kişinin maaşı on bin lira olacak. Ve belki o on bin lirayla, inanın bunu kesin ısrarla söylüyorum, on bin lirayla ev kirasını ödeyemeyecek. Oysa ki emeklilik böyle mi? Emeklilik ne? altmış yaşına kadar çalışırsın, altmış yaşına sonra bırakırsın. Artık maddi kaygıların ikinci plana atarsın. Güzel güzel geçinirsin. Ama bizde maalesef tam tersi oluyor. Maalesef S G K sistemimiz iflas demeyeyim. Çünkü S G K sistemimiz artık, yani Türkiye güçlü bir ülke. İflas etmez. Ama ne olur? Emekli maaşlarına ciddi zamlar olmaz. Emekli maaşlarına mecbur kısılacak. Çünkü neden? S G K'nın dengesi bozulduğundan dolayı. O yüzden dostlar bizim için temettü emekliliği inanın bizim yaşıtlarımız için, bizden sonra gelecek çocuklarımız için olmazsa olmaz dostlar. Kesinlikle ve kesinlikle. Şimdi niye illa ben bunda temettü örneğini veriyorum? Çünkü neden biliyor musunuz? Bakın burayı çok önemli bir konu. Temettü emekliliğini bazıları başka araçlarla, finansal araçlarla kıyaslıyor, banka ürünleriyle. Mesela diyor ki ya diyor ben yüz bin T L diyor temettü hissesine yatıracağıma diyor yılda on bin T L alacağıma diyor. Yani çünkü yüzde on verimli bir temettü hissesine yatırım yaptım dostlar. yüz bin T L temettü verimi yüzde on. Yani yatırdığım paranın yüzde onunu yıllık alacağım. yüz bin T L'yi yatırıyorum, yüzde on, on bin lira yıllık para alıyorum. yüz bin T L'yi vadeli mevduata yatırsa bir vatandaş diyor ki ben niye temettü hissesi alayım diyor. Ya diyor bunu benim çevremde diyen dostlar da var, o yüzden sizlere de söylüyorum. Ya diyor yüz bin T L'yi yatıracağım da on bin T L alacağım. Çok az diyor. yüz bin T L'yi giderim diyor. Vadeli hesaba yatırım diyor. Yıllık otuz bin lira alırım. Çatır çatır yerim. Hatta yüz bin lira yaklaşık iki iki buçuk lira arası faiz veriyor. E diyor ki temettüden on iki ayda alacağımı vadeliden dört ayda alıyorum diyorsa kesinlikle yanılıyor. Neden? Çünkü dostlar ülkemizde ciddi bir enflasyon var, değil mi? Enflasyonda bize hep şöyle denir. Ya biz aslında diyen de yok da, çünkü biz enflasyon oldu mu biz hep dolara, Altına yönlendirirler bu bildiğimiz ekonomistler ve hep biz krizlerde az kazanırız. Oysa ki dostlar basittir. Bir ülkede enflasyon varsa varlık almak zorundayız. Bakın bir ülkede enflasyon varken gidip dolar alınmaz. Bir ülkede enflasyon varken çünkü parayı paraya yatırılmaz. Bir ülkede enflasyon varsa o parayı gidersin bir varlığa yatırırsın. Şimdi vadeli hesap açtığınız zaman paraydan para kazanmaya çalışıyorsunuz. yüz bin T L'yi açtınız, tamam, aylık iki buçuk lira kazanıyor vatandaş. Her ay iki buçuk lirayı alıyor harcıyor. Her ay iki buçuk lirayı harcıyor. iki buçuk lirayı harcıyor. E güzel ama ana para hep sabit duruyor. Çünkü yüz bin T L'nin faizini alıyor alıyor yiyor. yüz bin T L'nin faizini alıp alıp yiyor. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Bunu ben yaşadım. Aradan dört yıl beş yıl geçiyor. Ulan bir bakıyor yüz bin liraya artık yetmiş sekiz model araba bile alınmıyor. E faizi yedin, ne oldu? Faizi aldın, harcadın. E hani hayat böyleydi? Sonra aradan iki yıl geçiyor. iki buçuk lira bu kez amiyane tabirle e, mutfak alışverişi bile yapamıyor. Para çünkü enflasyon ezdi. E ana parasına bakıyor yüz bin T L artık üç yıl önceki yüz bin T L değil. O ilk başta o yüz bin T L'ye güzel bir araba alırken üç sene sonra bir bakıyor yüz bin T L'ye seksen model araba alıyor. E ne oldu? Sen ne yaptın? Enflasyonda gidip varlık almadın. Temettüye saçma dedin. Gittin vadeli hesap yaptın. Vadeli hesap ana paranı sürekli eritti. Sürekli eritti. Üstünden üç yıl geçti. Aldığın faiz de bir alta yaramadı. Hesabında duran yüz binde pul oldu. E ne yapıyorsun? Bari bunu çekeyim bir tatil yapayım. Al gitti. İşte o yüzden arkadaşlar lütfen temettüyü vadeli hesapla, dövizle, altınla kıyaslamayın. Temettü zaten uzun bir süreç. on yıllık bir süreç. on yılda temettü hisseleri, bu yatırım araçlarını zaten farklarını önceki videolarımızda konuştuk. Lütfen önceki videolarımızı izlemeyen dostlarımız muhakkak baksın. Yani bunu neden diyorum? Lütfen ama lütfen kıyaslamayın. Ha kısa vadede şu an borsa düşüyor. Tamam. Evet, iki ay şu an belki diyor ya keşke paramı tepede satsaydım. Unutmayın dostlar. Yani tepede ve dipte satmak şans. Şanstan daha fazlası gerekiyor. Yani biz gerçekçi olacağız. Hiç kimse aklınıza da takılmasın. Kimse tepeden satamadı şu düşüşte. Rahat olun. Ve bu endeks döndüğünde de kimse dipten alamayacak. Çünkü tepede satmak ve dipte almak isteyenler sadece ahmaklardır derler ya. O yüzden dostlar lütfen bir kere şunu kafanızdan silin. Ben tepede satamadım, boş verin. Kimse satamadı. E şu an endeks dönecek. Ben dipte alamadım diye de üzülmeyin. Kimse de dipten alamayacak. Önce iş psikoloji. Evet, o vatandaş yüz bin T L'yi faize yatırıp her ay faizini harcamasaydı, yüz bin T L'yi temettü hissesine yatırsaydı atıyorum on bin lira yıllık alacaktı ama bir varlık aldı. O şirket büyüyecekti. Ana parası sürekli büyüyecekti. Hatta bazı zamanlar ciddi ataklar yapacaktı. Aradan üç yıl geçtiğinde üç yıl sonra bakacaktı ki e benim yüz bin T L ana param dört yüz bin olmuş. Çok iyi. Alım gücümü korudu. Enflasyonun üstünde getiri yaptı.
E temettüm ne kadar? Temettüde otuz bin alıyorum diyecekti. Bir de şöyle bir şey demek istiyorum dostlar. Enflasyon ortamında neden temettü hissesi biliyor musunuz? iki bin T L cebinizde para var. iki bin T L ile nasıl varlık alacaksınız? Hiçbir şekilde alamazsınız. Yani siz gidip bir on dönüm tarlanın şunu diyebilir misiniz? on dönüm tarla, merhabalar ben iki bin T L'lik şu kıyıdan bana bir arsa verin diyebilir misiniz çiftçiye? Adam evire çevire döverler. Dalga mı geçiyorsun bizde? Ya da sen iki bin T L'ye gidip de ya ortak otuz kişi ortak araba alalım diye diyebilir misin? Diyemezsin. Ya da iki bin T L'yi cebine koyup ya şu evin şu kolonu şu kolonunu bari bana verin diyemezsin, değil mi? Çünkü iki bin T L hiçbir varlık alamazsın. Ama iki bin T L ile dostlar bir varlık alabilirsiniz. O da temettü hissesi. Gidersiniz şunu yaparsınız. Bu şirketin değeri ne kadar? on milyar T L. Ben bu şirketten iki bin T L'lik almak istiyorum. Hemen Borsa İstanbul'a girersiniz. Temettü veren hisselerimize bakarsınız. Ereğli, Tüpraş, Doğuş Otomotiv bir ton hissemiz var. Oraya girersiniz. iki bin T L'lik bir varlık alırsınız. Borsanın en güzel avantajı o dostlar. bin bin T L, iki bin iki bin T L, beş yüz beş yüz T L. Alın, varlık alıyorsunuz. Yani bir kere onu artık kafanıza yerleştirin. Siz varlık alıyorsunuz. Elinizde kumbara gibi varlık biriktiriyorsunuz. O yüzden aman diyeyim sakın dostlar temettü hissesi biriktirirken altınla, dövizle, onunla bununla kıyaslamayın. Çünkü siz döviz aldığınız zaman parayı parayla değiştiriyorsunuz. E o paranın da enflasyonu var. Biz zaten küçük yatırımcıyız dostlar. Sen, ben, o hepimiz küçük yatırımcıyız. E ben beş bin lira atıyorum maaşımdan beş bin T L biriktiriyorum. beş bin T L ile ben ne alayım? Ne yapacağım? Gideceğim hisse senedi alacağım. on milyar T L'lik bir arsa. Gidip oradan siz beş bin T L'lik alamazsınız. Ama on milyar T L'lik şirkete gidip iki bin T L'lik alırsınız. Her ayda alırsınız. İşte temettü emekliliğinde bakın önemli nokta her fiyattan almak. Parayı toplu olarak birden almak problem. Mesela borsamız şu ara ciddi bir düzeltme evresinde. Ya şu an alsanız, toplam alsanız paranıza direkt ya dersiniz nereden bulaştım ben bu lanet borsaya? yüz bin T L mi yatırdım? Param seksen bine düştü. Ya keşke vadeli hesaba yatırsaydım. En azından yüz bin, yüz beş bin T L'm olurdu, yirmi beş bin T L karım oldu derseniz hisse senedi yatırımcısı olamazsınız böyle düşürürseniz. Yani sürekli fırsatlara uflayıp puflarsanız psikolojik olarak zayıf olursunuz ve bu da hisse senedi yatırımcınızı olmanızı engeller. Fiyat düştüğünde de üzülmeyeceğiz. Çünkü fiyat düştü ama iyi zaten siz o ayda alacaktınız, alacaksınız. Fiyat yükseldi, o fiyattan da alın. Yani kademeli kademeli her fiyattan alın. Temettü emekliliğinin birinci mantığı bu. Kademeli kademeli her fiyattan alacağız. Yani dostlar bir de çok önemli bir konu ısrarla söylüyorum. Temettü emekliliğinde bileşik getirinin gücüne inanın. Çünkü bileşik getiri ne yapıyordu? Bize kartopu etkisi yapıyordu. Sürekli alım yaparak alım yaparak üstüne bir de kar payıyla al, alım yaparak bir de aldığımız hisse senedi ana parası da ciddi şekilde artıyordu. Çünkü niye? Evin arabanın fiyatı artıyor ama atıyorum Ereğli'nin de evi, arsası, tarlası, tesisi var. Ne oluyor? Onun da fiyatı artıyor ve ne oluyor? Bir Baktığınız zaman ciddi bir varlık biriktirmişsiniz. Ciddi bir temettü hisseniz elinde olmuş. O yüzden biraz adede odaklanın. Bununla alakalı zaten bileşik getirinin gücünü, temettü hisselerinde önemini önceki videolarımızda burada tahtamıza detaylı şekilde inceledik. Lütfen o videoya da bakın. O video cidden bence gerçekçi, güzel bir tabloydu. O tabloyu da incelemenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi dostlar, sabır sabır sabır. Eğer ki bu videoyu <laughs> baştan sona kadar izlediyseniz zaten iyi bir temettü emeklisi olacağınıza inanıyorum. Lütfen başta sona izleyen varsa da lütfen şu yorumlara yazsın, bizleri takip etsin. Özellikle temettücü dostlar. İnanın burada çok güzel temettüyle alakalı içerikler yayınlayacağız. Lütfen bizleri takip edin. Kendinize iyi bakın. Umarım bir gün hepimiz emekli olur ve istediğimiz gibi bir hayat yaşarız. O gün bugün lütfen birikim yapmaya hemen başlayın. Kendinize iyi bakın.